Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Bunu oynamamı bir tane takipçim istemişti. O yüzden çektim. Bu videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Nasıl, hangi YouTuber'ı seçelim? Önce şunu seçelim. Baksanıza bu çok komik. Böyle olsun. Bakalım nasıl olacak. Yani ben girdiğim zaman bazen çok saldırıyorlar böyle Tycoon'larda amaçsız bir şekilde. Geliyorlar size vuruyorlar işte bıçaklarıyla, silahlarıyla falan. Niye yani? Beni biraz sinirimi bozuyor, gıcığıma gidiyor. O yüzden sevmiyorum. Şimdi şu 50 olanı alalım. Artsın. Sen de artsın ve oha. Niye bu kadar şey oldu? Hızlı arttı. Bazılarından 30-30 geliyor. Vay. Yolumuz böyle. Bizim yolumuz kırmızı. Şimdi 100 dolara bir bilgisayar alıyormuşuz. Bakalım. Şu üstünde YouTube'un işareti var yalnız. Onu fark ettiniz mi? İşte bu Tycoon'u bitirmeye çalışacağız kısaca. Bitmezse de part 2 gelebilir. Bu arada bu oyunda şey var mı? Mesela oyundan çıktığımızda geri şey yapıyor mu? Gidiyor mu? Bakalım ne yapmam gerekiyor şu an. Oturuyoruz ve kayıt yapıyoruz. Benim gibi şu anda. <laughs> Videosunu çekiyor, düzenliyor, kayıt yapıyor gene. Aa, takipçimiz artıyor arkadaşlar. Böylelikle takipçimiz artıyor. Gayet iyi. 45 abonelik. Oraya 45 abonelik yapabilmek için burada bayağı video çekmemiz gerekiyor. Hadi çekmeye devam edelim. Bu ne? Ne bu böyle ya? Anlamadım. Buna mı basmamız gerekiyor? Ha, tam 45 aboneliği geçti. Yani bayağı geçti. Bir çöp gibi <laughs> garip bir yatak aldım. 250 abonelik istiyor ama öncelikle şu alttaki şeyi bir alalım arkadaşlar. Yükseltici bu. Gene bunu alabiliyoruz. Tamam. 250 abonelik yapalım hemen. Şöyle zaten var bayağı paramız hemen. Şöyle basalım. Düzenliyor falan filan. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Şu çok pahalı. Yani acaba o kadar abonemiz olabilecek mi? Bilmiyorum. Ama kitaplık aldım bir tane. Bakmaya devam edelim. 250'ye şuraya bir duvar alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu arada bir tane kız vardı daha demin burada. Sanırım oyundan çıkmış ve ben tek kaldım. Böyle az server seçiyorum. Kimse gelmesin diye yanımıza. Yani rahat rahat oynayabilelim diye. Şöyle bunu alalım. Duvarımızı bir tık yükseltti. Bu kim arkadaşlar? Buraya doğru geliyor da anlamadım. Ha, bakalım 750 abonelik şey var. Bir dakika. Bunu bir alalım. Ve 750 abonelik yapmaya çalışalım. Zaten abonemiz, biz olmasak da artıyor ama bir video çekelim gene değil mi? Abonemiz daha hızlı artabilmesi için video çekmemiz gerekiyor. Bu kim böyle yanımıza geldi arkadaşlar? Bir de zıplıyor. Kim bu ya? 750 abonelik de buraya aldık. Bu ne? Böyle.
Ay bu niye bizim ev buraya geldi? Neyse o da bizim misafirimiz olsun. Şimdi bir şey alalım. Ne alalım? Şuraya o 650, bizimki 200 orası. Gidiyor. Nereye gidiyor? Her neyse onu şu an çok düşünmeyelim. Kendi paramızı falan bakalım. 1500'e bunu satın alalım bence. Duvarlar biraz daha önemli sanki. Çünkü evimize gelebilirler. Ev mi bura anlamıyorum ki. YouTube şeysi ama nasıl bir şey bilmiyorum. Kayıt. Şöyle yapalım. Bayağı takipçimiz oldu arkadaşlar bir günde. Hatta 1-2 dakikada. Çünkü video 1-2-3 dakika mı ne olmuş. O kadar süre içerisinde bu kadar takipçi gene iyi bence. Ve siz de takip etmeyi unutmayın bu arada. Şöyle 1500 abonelik. Şuraya bunu alalım. Ay gene geldi. Neyse bunu şey yapmayalım. 2700 abonelik diyor. Bu biraz bayağı istiyor. O yüzden onu en son yapacağım sanırım. Şunu alalım ve burayı da alalım. Ay ben şurayı <laughs> alacaktım, unuttum. Neyse bunu alalım. Vay arkadaşlar bununki çok büyük. Birisi mi geldi? Yo onun. Oo, bay arkadaşlar o arkadaşımız bayağı zenginmiş. Abonelikler 2700 olabilmesi için biraz daha çabalayalım şurada. Ve daha iyi yerlere gelebilmek için bunları değiştirebiliyor muyuz şu koltukları falan? Çünkü böyle YouTuber <laughs> olmaz. Bu kadar takipçim var ama bu kadar fakir bir şey olamaz. Bakalım şöyle. Almaya devam ediyorum. Çatır çutur. <laughs> Bakalım 2700 olsun hızlıca da şunu alalım. Bakalım o çekmecelerin kilidini aç diyor. Çekmecelerin mi? Bir bakalım. Böyle bir şey. Bu ne böyle anlamadım tam olarak ama. Tamam şimdi şey alalım. Paramızı alalım ve 1500'e şurayı bekleyeceğiz. Şurayı yapmayı bekleyeceğiz. Şurası 300 olsun. Tamam olmaya devam etsin. 400 oldu ve şimdi. Oha <laughs> arkadaşlar. Ama bizim de takipçimiz çok hızlı artıyor, onu fark ettim. Keşke gerçekte de bu kadar hızlı artsa. 20 takipçi artmış en son baktığımda. Ya bak arkadaşlar bu arkadaş kim, niye geldi buraya yani? Amacı ne, sebebi ne? Biz de vuralım mı arkadaşlar, savaşalım mı? Onun canı niye gitmiyor? Bizimki çok git. Aa arkadaşlar. Özür <laughs> dilerim. Gitti çocuk. Aa, ama akıllanmıştır herhalde. Niye gelip dalaşıyor ki başkalarına? Ya öyle bir şey olmaz. Oyun oynamaya herkes giriyor. Ay gene geldi bu da. Ah ay biz gittik bu sefer. Çabuk alayım şunu.
Nereye gidiyorsun? Hem geliyorsun hem gidiyorsun yani. Böyle bir şey mi var? <laughs> Neyse 1650 yapalım. Şöyle. <laughs> Bakalım. 6250. Tam zaten yakınlaşmışız ya. Kim geliyorlar? Ay gene geliyor. Arkamdan vuruyorsun sen beni. Daha demin evime gelmişti. Ama gelip de kaçma yani. Vuracaksan adam akıllı şey yap da öyle git. Böyle şey mi olur ya? Allah Allah. Şunu halledelim biz bence. Gene gelir mi acaba? Gene geliyor. Bak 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 bak, görmedim sanıyor. Elimde ölecek. Heh, öldü. Tamam, şu an çok çok mutluyum çünkü onu öldürdüm sonunda, şükürler olsun ki. Bir daha geliyor mu? Hiç pes etmeden gelmeye devam ediyor bir de, yazık. Hadi bakalım şurayı açalım. Aa arkadaşlar daha güzel bir bilgisayarımız oldu sonunda ve şurada bir şey var. Kamera herhalde, anlamadım. 9000 abonelik bir şey bir şey diyor. Şunu satın alalım. Şu. Evet. Bu sanırım biraz daha iyi olacak. Bakıyorum. Şu 2050, 2500 yapalım. 2050 diyorum ya. 2500'ü <laughs> halledelim. Ve abonemizi de kasalım hızlıca. Abonemiz daha fazla artsın. Umarım biz de 10.000 abone oluruz. 10.000 değil ama şu an 7. <laughs> Ama olmaya çalışalım hadi. Çoğu kişinin abone... Oha arkadaşlar bu ne? Bu abone ne böyle? Vay, çok abonesi var onun. Bizim de olsun, hemen çalışalım, biz de çabalayalım. Ay arkadaşlar ben bu oyunu bayağı sevdim. Bu oyunu bana öneren kişinin ismini tam olarak hatırlamıyorum ama ona çok teşekkür ederim. Yani çok güzel bir oyunmuş. Böyle görüyordum böyle oyunlar ama girmiyordum yani. Bilmiyorum neden. 9000 abonelik. Hemen yapsın. O zaten kendi kendine de artıyor. Şimdi bir paramıza bakalım. Şu kadar paramız var. Tamam, alalım bunu. Şunu alalım. Zaten amacımız oydu. Ona bir alalım. Pencerelerimiz. 5000'e şey alalım öncelikle. Ya da bitkiler diyor. O ne ya? Onu bir alalım, merak ettim. Önce abonemiz kasılmış. Evet, kasılmış ne ya? Şöyle şunu aldım. Yatağımız da güzel oldu böyle. Çok da güzel olmasa da oldu yani. Bakalım. Ay, değdim ona aşkım ama almadı zaten, o kadar param yok. Önce 3000 yapıp şu bitkiler satın alınıyordu. Bitkiler ne olabilir ki, ben onu anlamadım. Hemen oturup abone kasalım. Benim günlük rutinim. <laughs> Bakalım şöyle.
Atıyoruz ve bayağı abonemiz geliyor. Bak bu çok güzel. Abonemiz bayağı artıyor. Şunlara tık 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 basıyoruz ve bizim çok çok abonemiz oluyor. Bu güzel. Şimdi paramız artsın. Biz de burada takipçi kasmaya devam edelim. Arkadaşım ne istiyorsun anlamadım ki. Ne yapıyor? Gelemiyor da hazır. Ay benim canım gitti onun yüzüne. Aa, ama öyle şey mi olur yani? Bekle. Oh sonunda be arkadaşlar kurtulduk. Ama yeter yani. Niye gelip duruyorsunuz ki? 19.000 kanepeyi güncelleyelim arkadaşlar. Kanepeyi düzgün yapalım bence de artık çünkü garip duruyor ve kötü duruyor. Şu 3000 bitkiler satın alalım. Lazer kapısı diyor. Ama önce 5000'e şurayı mı alsak? Burayı. Git ya, Allah Allah. Daha deminden beri vuruyor, şimdi gülücük mülücük bırakıyor. Yemezler, git. Allah Allah, anlamadım ki ne istiyorlar benden böyle. Bir üzgün bir mutlu. <laughs> Ruh halini anlayamıyorum ya. Niye böylesin? Ay gene mi yani? Bıkmadın mı canım? Hayır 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 hayır. Olmaz öyle şey. Seni öldüreceğim, git. Aa, bu ne biçim bir insanlık ya. Neyse şimdi şunları da bir halledelim. Haydi haydi haydi. 9000 falan istiyor zaten. Şimdi gidip paramızı alalım arkadaşlar. Ardından şu orada bir tane 5000 vardı. 5000'i halledelim. Şu biraz daha da olsun. Arkadaşlar ben istemiyorum onun buraya gelmesini. Niye zorla geliyor ki? Bir de bir YouTuber'ın evi ne kadar büyük. <laughs> Çok da büyük değil aslında. Ve daha birkaç kat daha var galiba. Baksanıza şu çocuğun 100 tane katı var. <laughs> 100 değil aslında ama olsun. 19.000'e bir kanepeyi güncelleyelim. Ve 26.000'e televizyonumuz olacak. Vay, televizyonumuz olacak. Tamam o zaman. Bir eşyalarımızı da düzeltelim. Güzel olsun. Duvarları satın al. Bir tık daha geliştirdik. 1500 oda satın al. Oha, o ne ya? Tamam. Bakalım 1500 oda satın al. Ay şimdi de arkadaşlık isteği atıyor. Öyle şey mi olur? Kabul etmeyelim. Boş verelim. Takipçilerimi kabul ederiz. Onun yerine daha iyi olur. Şimdi şöyle bir... Aa, böyle olabiliyormuş. Ne kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Şu 2500 var. İlk olarak onu alalım. Daha iyi olur.
Artsın. Şimdi biz de şey yapalım arkadaşlar. 26.000 olmak üzere biraz daha video yapalım. Hem 37.000'e de yakınlaşmış olur. Şöyle basıyorum. Evet oldu. Şu videoyu da kayıt. Birer videolar biraz uzun olunca daha da eğlenceli oluyor sanki sizler için. Uzun uzun videolar çekmeye çalışıyorum o yüzden. Bazen. Tabii çok değil de bazen arada bir çekmeye çalışıyorum. Şimdi 2500 istiyordu ama bizim 2500'ümüz yok maalesef. Düşürücü ne ya? Düşürücü. O ne ya? Evet, şimdi bunun oraya bir şey verelim. Şuraya tak. Yer aldık. Yerimiz var. Şimdi lazer kapısı almayalım. 6000 şunu yapalım bence ya. Kapımız yok doğru. Ya, kapı diyorum. Daha hızlı para artabilir bu şekilde arkadaşlar. Öyle bir düşüncede bulundum. Şimdi 37.000 aboneliğe şöyle halıyı güncelle var. Halıyı güncelleyelim ve burada bitirelim yani artık. Part 2'sini de atarım. Bilmiyorum ne zaman artık. Halıyı güncelleyelim ama öncelikle. Şöyle. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Videoyu düzenleyip atıyoruz arkadaşlar. Kayıt. Kayıt, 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 kayıt. Bu arada ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. <laughs> Sıkılmadan oynarım. Çok güzel bir oyunmuş. Hoşuma gitti. Oha. O kadar abonemiz olacak mı ki? Ama şu an bayağı abonemiz var. Gördünüz değil mi? Çok çok iyi yani. Şimdi şu 6000'i de halledelim bir. Bakıyorum orada şey yok. Bakıyoruz. Şimdi 6000 olsun. Bir 3000 daha falan biriksin. İyi olacak. Bakın orada. <laughs> Ne yapıyoruz artık? 37.000'e çok az kaldı. Hadi hadi bekleyin. Bakın biz video çekmesek bile kendi artıyor. Aa, halımız biraz garip oldu. Garip değil aslında. Normal oldu ama ben beğenmedim. Ay gitsene be. İstemiyoruz, anlasana. Aa, hep kendisi geliyor sonra özür diliyor. Öyle şey mi olur canım? Git. Şimdi bura alırsak çok da bir işimize yaramayacak. Zaten kimse saldıran yok artık. Düşürücüyü satın alıp daha fazla para alabiliriz. Daha mantıklı. Şimdi şuradan paramızı da alalım. Bakalım. Şimdi 50.000 abone yapmamız gerekiyor. Ve bizim daha bunun için 9.000 aboneye daha ihtiyacımız var. O zaman bir video çekelim. Video çekersek daha hızlı artabilecek gibi görünüyor. Tamam. O zaman çok uzun olmasın video, burada bitirelim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa onu yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.